Başımıza kıyamet mi kopardı? Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Üstümüze gökten taş mı yağardı balam? Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, n'olur olaydı. Al eline kızıl kına yakardım. Yar salınsa ben boyuna bakardım. Yüz görümü beşi birlik takardım balam. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, n'olur olaydı. Altı yere düşse bile paslanmaz. Seven gönül kavuşmasa pusanmaz. Bu göğsüme bir başkası yaslanmaz balam. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, n'olur olaydı.